Hata var mı Aleyna'nın yaptığı?
Hiç yok. Yani ben bunu masada da belirttim.
Seni seviyorum Melisacığım.
Hiç olmadı.
Var, hataları oldu.
Çok temiz.
Bir hata var mı Aleyna'nın yaptığı?
Hiç yok. Yani ben bunu masada da belirttim.
Seni seviyorum Melisacığım.
Hiç olmadı.
Var, hataları oldu.
Çok temiz bir Survivor geçirdi yani. Diğer yarışmacılara nazaran kıyaslayacak olursam, yani olaylar karşısında o sessiz duruşun, yani biz annemle konuşmuştuk onu uçakla giderken de, neden bu kadar sessiz olmanın sebebini anlatmıştı biraz daha. Temiz, gayet kendini güzel bir şekilde ifade edebilen.
Balaban, İsmail Balaban, Balaban, Balaban.
Batuhan, ne acaba? Ne acaba?
Ay çok heyecanlı.
Bir şey çıkar içinden.
Çok yavaş açman lazım.
Öbür tarafından istersen dene. Yavaşça. Heh.
Heyecanlandım.
Çek bakalım.
Yavaşça çek.
En, en son en son Steven Sergen'e yılan hediye etmiş.
Güzel çek ama.
Yok. Çek, çek, çek.
Bu sana özel. Bu sana özel.
Oo, Survivor!